Merhaba canlarım, hayırlı akşamlarımız olsun bir taneler. Kesme çorbası yapacağım dedim. Kızılcık, murabbalı, sarımsaklı ama yok. Esra herhalde ben yokken halletmiş. Atmış mı ne yapmış dolabı temizlerken vallahi. Böyle. Ben de yoğurtlu yaptım. Vallahi iştahım da yok ha. Ya. İştahım da yok anacığım. Artık ne yapalım? Acıkmadım. Benim bazen çok iştahım oluyor. Merhabalar, selam verdim mi? Merhabalar canlar. Bazı böyle gün geliyor, iştahım oluyor. Bazı günlerde hiç olmuyor. Niye bilmiyorum. Şu an salata yeterli gibi. Salatamda da roka var. Marul var. Domates, hıyar. Yeşil soğan. Reyhan, fesleğen. Bu yeterli. Ben kaşıkla yiyeceğim.
Ne yaptın? Sevgilim. Sevgican ne yaptın?
Bir şey yapmadım abi.
Ellerini mi yıkadın?
Hı.
Ama bir şey yemedin. Hı?
Hı.
Tok karnın değil mi?
Hı.
Benim de öyle. Niye yeni yedik ki karı?
Bilmem.
Allah Allah. İştahın yoksa yemeyeceksin ya. İştahın yoksa yemeyeceksin.
Hı. Ters mi abi?
Bir bakayım. Çek. Dar oluyorsa arkası ters.
Tamam.
Az tarafını öne getireceksin. Papuç tarafını arkaya. Geniş tarafını yani.
Böyle mi?
Arkanı dön. Bilmem, oldu gibi sanki. Rahat mı?
Rahat. Sanki heyecanlı.
Niye değiştirdin?
Çünkü altını işemişim.
Kaçırdın mı?
Evet.
Yetişemedin mi?
Yetişeyim.
Niye?
Yetişemedim işte. Tamam.
Ay kızlar, hiç yemeyeceğim var ya. Canım istemiyor. Tavuk tavuk dedik ama. İştahım yok. Vallahi. Lokma büyüyor insanın ağzında. İştahın yokken. Sebzeyi yiyorum mesela.
Daha yemek var mı anneanne?
Ne yemeği?
Bir şey işte.
Sen mi istiyorsun? Kim istiyor?
Annem istiyor.
Ne?
Annem.
Ne yemeği?
Bilmiyorum, bu yemek.
Bundan mı? Al götür. Ben ona ayırdım, tezgahın üstünde de var. Al bunu. Kalktı mı annen?
Burada kaçmaz mı? Annem kalkmadı.
Uyandı mı annen?
Yok.
E ne için istiyorsun yemek?
Annem söyledi, ben istemiyorum.
Ne dedi annen? Uyuyor diyorsun.
Bilmiyorum ya.
Ya bir değişiksin ya. Var yemek var. Tavuk da var, yemedin.
Yemeyeceğim.
Allah Allah. Değişiksin ha.
Anneanne. Bak şunu. Buraya satılık yaz bakayım.
Ne yazayım?
Satılık.
Yağlı elim.
Ah. Ah.
Silersin abi ıslak mendille koy. Nereye satıyorsun?
Satılık yaz işte.
Oldu mu?
Oldu.
Nereye satıyorsun?
Barbie benden habersiz buradan gitmiş taşımış. Ben de onu buraya asacağım. İnsanlar görsün diye. Bütçesi de 10.000 lira.
Aa,
Pahalı. Gerçek evlerden daha pahalı.
anneannenin yoluna gidiyorsun bakalım.
Niye?
<laughs> Ay, bizim evin camında da gördün ya.
Evet, havuzlu bu arada.
Bizimki kiralık ama.
Evet, bizimki.
Havuzu nerede?
Havuzu mu? Havuzu şurada.
Hayali havuz.
Hayali havuz değil bak şimdi. Barbie havuza gitmek istiyor. Buradan böyle dümdüz gidiyorsun.
Hı.
Orada bir tane havuz var.
Banyodaki küvet mi?
Barbie küvet değil. Şuradaki havuz. Gerçek Barbie'nin havuzu.
Hı.
Buradan dümdüz gidiyorsun. Orada bir tane havuz buluyorsun. Burası havuzlu ev, orası havuzsuz ev.
Hı.
Evet. Barbie taşınmış, mecbur bunu asacağım. Ne zaman döneceği belli değil.
Havuzlu evlerin kirası daha pahalı oluyor.
Evet.
Biliyorsun değil mi?
Evet. Bu havuzlu ev zaten. O yüzden 10 bin lira yaptım.
Kaç para yaptın?
10 bin lira yaptım bunu. Havuzlu evin pahalı oldu.
10 bin lira bir şeydir ki.
Ne?
10 bin lira çok az para.
Ne? 10 bin lira çok pahalı kız. Ne diyor?
Bugün bankaya ne kadar yatırdık?
Ne kadar?
Ne kadar yatırdık?
Bilmem.
Görmedin mi?
Gördüm. Ama sayısını unuttum.
Ne kadardı?
10 bin lira.
Görünüşe göre.
800 lira.
Hayır, çok mu az mıydı görüntüsü?
Az.
Kadının önüne koyduk.
Çok. Kaç lira? Söylesene kaç lira?
Çok söyleyemem.
Söyle söyle. Ya söyle ne olur.
Orada kadını dinleseydin öğrenirdin. Oyun oynuyorsun orada.
Ya ne olur söyle ya. O zaman ben sana özel şeyimi söyleyeyim.
Söyleyemem. Özel şeyin ne?
Söylemem. Sen bana onu paylaşırsan ben sana paylaşırım. Söylemiyor musun?
Yok.
O zaman ben de sana söyleyeyim. 40 TL. Ya ne olur söyle ya kurban.
Sonra söylerim.
Ne? Tamam söyle.
Ve?
Ne?
Okey.
Tamam, okey. Kalemin kapağı nerede?
Bilmem. Yemeyeceğim ya. Oh elhamdülillah.
Aslında ben annemden öğrendim. 10 bin lira fazla diyor. O fiyatı yapacağım o zaman.
Allah, havuzlar çok pahalı. 10 bin lira bir şey değil ki. Yemeğe gidiyorsun, veriyorsun, bitti.
Doğru, 10 bin lira bir şey değil.
Barbiler ne iş yapıyor?
Hangi Barbie'ler?
İşte oturanlar, taşınanlar. Mesleğine göre.
Bak mesela bu Barbie hangi meslek yapıyor biliyor musun?
Yok.
Mikrofonda böyle sahnecilere gidiyor. Buradan böyle şarkı
Aa, sanatçı. Oo, onun çok geliri vardır.
şarkı söylüyor.
Oo, öyle karılar oturuyor demek ki senin evde. Benim hiç şarkıcı kiracım olmadı.
Bir tane Barbie daha var. Bu da ne yapıyor biliyor musun? Bu kek mağazasını görüyorsun değil mi? O da bu işte çalışıyor. Birkaç gün izin almış, öbür gün geri dönüyor.
Aa, pastanesi var.
Evet, pastane.
Yoksa işçi mi orada? Kendinin mi, işçi mi, çalışıyor mu?
Çalışıyor.
Ha, çalışan kişi.
Çalışan kişi.
O ne? Pastane mi orası?
Burası pastane, herkes gelmiş.
Çok güzel.
İşte yemek, kahve içiyorlar.
Hmm,
Bu da burada çalışıyor.
süper. İzin almış ama diyorsun.
İzin. Öbür gün geri dönüyor. Evet.
İyiymiş meslekleri. Ya Allah herkese hayırlı iş versin, ne diyelim. Senin de kiranı ödesinler inşallah. Hayırlısıyla. Bazı kiracılar ödemiyorlar. Zor durumda bırakıyorlar insanı.
Ha. Şu Barbie de ne yapıyor biliyor musun? Başka meslek bulamadım, bu Barbie cildiye. Ya Allah kahretsin ya.
Orayı Barbie'lerin binası yapmış. Orta kat bak, ara kat boş. O gün gittik ya eve. Oraya satılık yazdırttı bana. Oraya asıyor ilana. Gelen giden görsün.
Birazdan. Bakalım kim alacak?
Satıyor musun, kiralık mı?
Kiralık.
Satılık yazdırdın karıyı.
Ay doğru, satılık, pardon.
Yanlış bilgilendirdim.
Ay çekil.
Aa,
Bu Barbie bir bakalım ne yapıyor.
aa.
Üstünden belli.
Hadi o zaman az bir koklayayım seni.
Ya çekil!
Bağırtırma be.
Ay ne kadar şey. Hiç sevdirmiyor.
Bağırtırma, uyuyor annesi. Büyüdü artık.
Bu cildi.
Sevgi yok.
Koklayayım sadece.
Bebekken öyleler.
Bak cildiye bu. Bu cildiye.
Cildiye doktoruymuş bu.
Bebek bu. Bebek.
O zaman buna pahalıya vereceğim.
Bebek bu, bebek bu, bebek.
Cildiye doktor. Ama isterse onun bir üstünde evi var zaten.
İyi kazancı var. Yani zaten orada oturuyor. O zaman taşınmaz.
Evet.
Tamam sen öp onu. Sen öp. Dedeye öp gideceğim, dedeye öp gideceğim.
Bağırtırmasana çocuğa.
Öp dediği, öp dediği. Bak.
Tamam. Tamam.
Sıkılıyor.
Geldim anneciğim.
Üçkağıtçı.
Ne kızı uyandırdın. Ne kadar ayıp bir şey ya.
Gel bebeğim. Gel anneciğim.
Ne kadar ayıp değil mi? Sese uyandın.
Hani tavuk mamak yememiştin sen?
Ne oluyor diye değil mi?
Hani yemeyecektin?
Çok ayıp ya.
Hani yiyecektin?
Tamam yiyeceğim. Bu da eskiden kemancıydı. Bunun elbisesini değiştirdim.
Oo, seninkiler var ya vallahi gece kulübü gibi olmuş evin.
Japonca kemancı.
Çok güzel.
Buraya gelmiş.
Kemancı başımın tacı.
Bir şey söyleyeceğim. Ben bunun elbisesini değiştirdim burada. Nasıl olmuş?
Normal ev hali giymiş değil mi?
Evet.
Ev hanımı gibi olmuş.
Ama tavuğunu yememişsin. Hadi.
İstifa etmiş.
Aa, nelerden de haberi var.
Bak hepsini sıkmışsın bir gene dalinleri malinleri. Ya yemeğini ye yemeğini. Yemeğini ye. Tavuğunu ye.
Bu da doktor anneanne.
Ellerimi yıkayayım ya. Ellerimi yıkayayım geleyim.
Anneanne doktor bunun adı.
Tamam aşkım gel burada sen tanıtım yap, geliyorum hemen.
Bunun adı Şevval.
Tamam tanıtım yap, bir şey olmaz, video.
Evet. Bu da doktor arkadaşlar gördüğünüz gibi. Adı tanıştırayım. Adı Şevval. Ben tanıştırayım. Babacığıma tanış bakın ben gidiyorum. Görüşürüz canlar. Ben gidiyorum. Ben sizinle beraber.
Hadi kızım tavuğunu ye.
Hey, tanışalım mı? Benim adım Şevval. Sizin adınız ne? Yorumlara yazın, bekliyorum. 200 lira gelmezse siz vallahi ne yapar bilmiyorum. Beni buraya zorla getirdi. Hastam vardı. Anlamayanlar like tuşuna bassın. Benim adım Şevval.
Ne yaptın aşkım? He. Tamam hadi.
Evet arkadaşlar, herkes ismini yazmış. Ben Nalan'ı çağırıyorum. Nalan!
Efendim.
Gel bakalım kız Hatice.
Geldim canım.
Yusra da gelir birazdan.
Buyurun canım, geldim efendim.
Ben de geldim.
Hoş geldin canım. Ne yaptınız?
İyi bir şey yapmadık.
Emlakçıyla görüştünüz mü eviniz için?
Görüştük görüştük aşkım.
İyi bakalım. Hayırlısı olsun diyelim. Canlar. Ah güzeller. Ah güzeller canlar. Şeyi de burada. Pastane dediği şey karılar oturuyorlarmış.
Anneanne. Anneanne.
Çok güzel kız pastanesi. Süpersin.
Bunu tanıyorsun değil mi?
O karı kim?
Bunun adı da...
<clears throat>
Adı ne biliyor musun bunun adı da? Bunun adı da Özlem.
Öyle mi?
Evet. Bunun adı Özlem. Ne iş yapıyor biliyor musun? Böyle buraya oturuyor, böyle piyano çalıyor.
Aa, piyanist.
Evet. Bir bakalım evli mi bekar mı?
Bekar gibidir bence.
Doğru bildim, bekar. Peki ya bu bekar mı evli mi? Bu.
O karı evli yaşlanmış gibi bir tuhaf.
Evet, bu kara evli.
Bu yaşlı gibi. Karı olgun ve dolgun.
Bir şey söyleyeceğim. Bu evli bu arada. Bu evli bu.
O bekar, evet.
Bu evli.
Ha, o evli.
Anne sana bir şey söyleyeyim mi?
Hmm.
Bu hangi meslekti biliyor musun? Veteriner. Ama yaşlandığı için işine...
İyiymiş. Meslektaşım. Ben de veterinerim.
Evet. Evet.
Olacağım inşallah.
İşine bir son verdi. Yaşlandı ya, bir şey bilmiyor artık.
Aa.
46-35 yaşında.
Aa. Hmm.
Çocuklarını göstereyim mi?
O kadar da yaşlı değil 46-35. İyi, normal yani.
Çocuklarını göstereyim mi?
Göster.
Tamam. Birisi kuaförcü.
Canlar görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. <laughs> Orada da Yusra'nın şeyini koymuş Esra. Şeyimi vurdum ya alnımı o gün, bak hala geçmedi. Geçti mi? Ha, geçmiş kız. Ha, şurasıydı. Oraya bir çarptım. Sivri yere. Esra da onu koydu ki şey olmasın diye. Bay bay canlar.
Anneanne birincisi bu kızı. Nebahat'ın kızı.
Nebahat mı o kadının adı?
Hayır.
Nebahat'ın kızı nasıl bir şey?
Onun adı Nebahat. Bu Nebahat'ın kızı.
Ay çok süs. Bu Afrikalı. Kocası Afrikalı mı Nebahat'ın?
Nebahat'in kocası Afrikalı.
Ay.
Nebahat da kendisi Afrikalı. Bu da Afrikalı.
Çok kötü. Ay tam perperişan. Ay saçları gerçek mi?
Saçları gerçek. Kız boya değil ki.
Ay ne kadar güzel. Hayır yani gerçek saç mı yapay mı? Suni.
Gerçek saç.
Süper kız. Saçları, ay benim gençlik saçlarım böyleydi kız, rengi.
Yapay değil, gerçek saç.
Daha açıktı hatta, kestane. Kestane kestane.
Biliyor musun bu kız evli.
Tabii kaparlar onu. Baksana çok şuh bir kadın.
Kocasını göstereyim, ten rengisi daha açık.
Ha beyaz mı kocası?
Kocası beyaz değil, kahverengi, bana benzer.
Onun gibi. Ha.
Göstereyim ya.
Nebahat'in damadı.
Sanırım bu kattaydı. Bakalım.
Bulamadın mı? Kaçmış. Karının elinden kaçmış gitmiş.
Bu da kız. Gel bakalım. Ana bu.
Kim o?
Bu.
Kocası.
Kocası evet.
Ana. Ay kocası da kendi. Bu da ne şey köprü altı adamları gibi. Ay evsiz adamlara benziyor karı.
Evsiz adamları mı? Evsiz adamlar
Bismillahirrahmanirrahim. Hepsi bir çılgın. Ay saçlarını hiç taramamış herif. Niye saçı sakalı böyle çok? Nebahat öyle mi? O adamlardan mı hoşlanıyor Nebahat'ın kızı? Ay, elini de uzatmış ya.
evet o adamlar da hoşlanıyor sanırım.
Ay.
28'de evlenmişler.
Hmm.
Evlilik yıl dönümleri de dündü.
Aa, indirsen adam eline. Hmm. Bu adam ne iş yapıyor?
Bir de sana adam mı?
Ayakkabıları da baksana.
Adam Japonya'da bir meslek açmış.
Nasıl uğraşıp da yapıyorlar değil mi bunları?
Japonya'da doktorluk.
Bot var ayağında. Ha adam doktor.
Japonya'da doktor.
Şeye benziyor aynı. Bilim adamlarına.
Bu da ailesinden birisi.
Çalışmaktan kendine bakamamış. Ama bu adam beyaz. Kara zenci. Değil mi?
Bir saniye getiriyorum. Getiriyorum abi. Anneannem. Herkes sıkı dursun. Hazır ol. Aç.
Bu kim?
Bu da kızlarından birisi.
Aa, şeye çekmiş, anneye çekmiş bu da.
Bu da kızı. Nebahat'in kızı bu da.
Aa, niye böyle şeyine affedersin geziyor bu karı mayoyla?
Bu da Nebahat'in kızı.
Çok ateşli.
Kız bu balacı balacı bir şeyler öğretsin sana.
Ha, balerin yapıyor. Ay, aynı annesi bu.
Kimin?
Annesine benziyor işte. Nebahat'ın torunu değil mi bu?
Nebahat'in torunu değil.
Torunu o adamla kadının değil mi? Siyah kadınla o kaşif adamın.
Hayır, Nebahat'in kızı Nebati.
He, şeyin baldızı o zaman adamın.
Evet.
He, anladım.
Ben sana az önce Nebahat'in kız kardeşini gösterdim değil mi?
He, ikisi de fellah. He, he, doğru.
Nebahat'in kız kardeşini gösterdim.
Hepsi birbirine girdi.
İstersen birkaç şey öğretsin sana.
Ne olacak böyle hareketler mi?
Aç bakalım. Cool.
Oo, süper karı. Çok balerin karı. Lastik gibi maşallah. Aa, çok güzel. Bunlar nerede yaşıyor? Burada değil mi? Senin kiracın.
Evet.
Afrika'da falan değiller, Amerika'da.
Evet. Afrika'da, Amerika'da falan yeni buraya gelmişler.
Hmm.
Yeni bizim ülkemize gelmişler.
Hmm. E, iyi yardımcı ol sen de, ne yapacaksın? Türkleri tanısınlar, yardımsever Türkler.
Elindeki ne? Gösteri yapıyor. İp mi onlar?
Evet.
Hmm.
Bir de şahane bir şey geliyoruz.
Oho.
Bir saniye.
Bu da onun manitası mı?
Evet, onun.
Beyaz adamları kapmış kara karılar. Adamı kapmış. Adam da yakışıklı. Bu adam ne? Tamirci mi?
Yok, o da burada çalışıyor.
He, kafede. Hmm. Çocuk sarışın. Çok güzel baksana, hem de şeyli. Dövmeli mövmeli. Aa, güzel güzel herifleri kapalamışlar.
Aa, aşkım hoş geldin.
Protokol etmişler. Ha, sarılsın.
Asıl şahane şey geliyoruz.
Sarılsınlar arada, özlemişler birbirlerini.
Şahane şey geliyoruz. 3, 2, 1.
Canlar görüşmek üzere diyorum.
Bak.
Ay ne yapıyor adamın boynuna?
Anneciğim.
Çok akrobatik karı.
Anneciğim. Yusra.
Annen geldi canım. Dur, kiracılarla ilgileniyor.
Anne saat çok geç oldu. Bak sabah 7'de buradan çıkmamız lazım.
Ha doğru, okul var.
Tamam sen.
Hadi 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 hadi.
Canlar görüşmek üzere diyorum.
Bye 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 bye.
Hoşça kalın, dostça kalın. Allah'a emanet olun.
Tamam anne.
Bay bay.
Geliyorum.
Bay bay bir tane de.
Tavuğumu
Aldı mı biraz uykunu?
Hı?
Uykunu aldın mı biraz? Yok.
Dedi ki başım ağrıyordu. Ağrı kesici almıştım.
Bay bay canım.
Geçmedi, uzandım öyle işte.
Geçti mi şimdi?
İşte.
Hmm. Bay bay.
Ödevlerini